Günaydın arkadaşlar. Saat on on. <clears throat> Saat on. Ee, bugün on üç Eylül olması lazım. Bugün on üç Eylül sanırım. Bugün okula gideceğiz. Sonra biraz gezeceğiz. Ben de dedim ki neden olmasın ve video çekmek istedim. Çünkü evde boş boş oturacağım, en azından bilgisayarda böyle bir şey yapınca, bir, bir işim olunca güzel hissediyorum. Zaten yakında okullar açılacak ama olsun. O yüzden böyle şimdi hazırlanacağım. Yani daha çok var, ikide buluşacağız ama duşa gireceğim. Bir suratımı temizleyeceğim. Ondan sonra da işte bakalım kitap falan okurum. Bakalım bugün böyle geçecek. Ben eee, <laughs> şey yapmak yerine, ne bileyim, kitap okumak falan yerine dizi izlemeye karar verdim. Kaldığım yerden dizi izlemeye devam edeceğim. Ofis izliyorum. Bakalım. Ee, şimdi hazırlanacağız. Sonra gideceğiz. Biz okula gittik. Okuldan çıktık. Şimdi Kadıköy'e gidiyoruz. Şimdi Kadıköy'e gidiyoruz.
on dokuzunda sınavım var bu hafta sonu.
Okuldan çıktık. Hep beraber gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz, takılacağız.
Şey diyeceğim, bir ay sonrasına falan vermedi mi?
Biz geldik, Leman'a oturduk.
Ben de video çekecektim ama başlatmayı unuttuğum için çekmiyorum. Haberiniz olsun.
O zaman hepsini sileceğim. Şöyle. <laughs>
Hayır ya.
Silme, o kadar geldik ya.
Yok canım, videoyu değil, o kısımları. <laughs> İma gibi.
Bir bakın da bari hepiniz. Şey Efe'cim sen de.
Ben çekeceğim.
Fotoğraf çekimi.
Karnımızı doyurup gideceğiz.
Demin tam videoluk olaylar yaşadık ama Çağrı çok sorumlu bir YouTuber olduğu için <laughs> çekmemiş. Ben olsam çekerdim.
Benim aklıma gelmedi. Ben bir adam sordu, dedi ki ne kadar yer var? Ben dedim ki bu kadar. <laughs> Adam <laughs> adam gitti tamponu kırdı.
Sonra bir talk sesi geldi.
Plastik tamponu. <laughs> Evet, sonra artık yok dedim yani.
Artık yok dedi Çağrı.
<laughs>
Çok komik.
Şimdi de Bubble Tea'ciye geldiler. Şuraya. Bubble tea içecekler. Bakalım, güzel bir gün. Şimdi Moda'ya gidiyoruz. Oturmaya öldüm. Oturmaya Moda'ya gidiyoruz. Ve oturacağız. Sahilde. Kadıköy sahile ineceğiz, yürüyeceğiz. Sola sola. Aynen. Ee, şimdi Kemal Usta Waffle'a geldik Moda'da. Waffle çekti canlar, onları yiyeceğiz.
<laughs> Şunlardan kiralayalım mı?
Geliyor tabii.
Neyden? Neyden?
Ne?
Biz de Moda sahildeyiz, o tarafa doğru yürüyoruz.
Biz şimdi Kadıköy'e doğru gideceğiz. Ama Moda sahile, Moda sahil, Kadıköy sahili Moda tarafındayız.
Söyle, ne söylüyor?
Hadi bakalım.
Video mu çekiyordun?
<laughs> Evet. Şimdi eve geldik. Otobüse bindim. Otobüse bindik Öykü'yle. Ee, koştur koştur bindik ve iki dakika geç kalsak, hatta evet iki dakika geç kalsak e, yetişemeyecektik otobüse. O kadar. O kadar ucu ucuna yetiştik. Koştur koştur. Ondan sonra kırk beş dakikada eve geldik. Duş aldım. Çok iyi. Ama gimbap yemeği giyemedim. Şöyle canımı çektirdi. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Evet, gün bitti. Ben yıkandım, oturdum. Bir şeyler yedim. Bir şeyler daha yiyeceğim. Ee, bu kadar. Saçımı temizledim. <laughs> Çünkü wax vardı. Sonra artık kitap okuyacağım ve saat ona geliyor. Kitap okurum. Sınav örneği çözeceğim bugün akşam. Bir kısım, çok az bir kısmı kaldı. Bir parça yaptım. Diğer parçaları yapacağım şeyin, hazırlık sınavının. Ondan sonra bitecek. Yatarım. Yarın da gezeceğiz. Yarın Beşiktaş'a gideceğiz. İnşallah bugünkü gibi olmaz. Bugün bir sürü yeri çekmeyi <laughs> unuttum çünkü. Böyle. O zaman yarın görüşürüz inşallah. Çünkü yarın da çekmek istiyorum. Bakalım. Kısmet olursa çekeceğim. Hadi bye.